Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün sizlerle mükemmel videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar en efsane bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ha, bu arada sizlerle bayağı bir konuşacaklarımız var yani. Hemen ona geçelim ama arkadaşlar öncelikle şimdi Minecraft'ta ne yapacağımızı söyleyelim. Arkadaşlar Survival modda ne yapacağımızı hemen söylüyorum. Tabii ki de evet. Yere yani bodrum kat yapacağım arkadaşlar. Bodrum kat. Ee, bir tane bodrum kat lazım oluyor bize çünkü neden? Ee, sandıklarımızı vesaire falan buraya koymayı düşünüyorum. Şuradan da bir e, delik açmayı düşünüyorum yani şuradan aşağıya böyle bir sürü bir sürü e, oda oda yapmaya çalışıyorum. Yani e, dört artı bir ev gibi aynı. dört artı beş odalı bir ev yapacağız yani. Hadi bakalım. Ama onun için bize baya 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 odun lazım arkadaşlar. Yani iki üç tane altmış dörtlük odun lazım olabilir yani. Ama arkadaşlar hemen e, biz onu toplamaya giderken bir dakika. Şimdi arkadaşlar bu kanaldaki e, izlenme düşüşü yaşıyorum. Yani sizlere tavsiyem videomu paylaşırsanız ben çok mutlu olurum. Yani bu kanaldaki düşüşüm neden oluyor onu hiç çözemedim. Ve yani hani e, anlamıyorum niye oluyor. Niye yapıyorsunuz? E, niye kanala e, abone olmuyorsunuz veya niye like atmıyorsunuz videoya veya izlemiyorsunuz. Çünkü arkadaşlar bu sıralar izlenme dakikaları, izlenmeler her şey düştü yani. Sizler de videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Emrullah'a destek olabilirsiniz yani. Hadi o zaman biz de hemen e, odun toplamaya gidelim ama öncelikle balta almaya çalışalım. Ha, ondan önce de arkadaşlar e, bu Minecraft'ta yeni seriye başlıyorum. E, onu da bugün ya da yarın çekebilirim. Ne, çekip, ne çekeceğimi, e, neler yapacağımı hemen size bugün veya yarın vere, gönderebilirim videoyu. Ne çekeceğimi hemen söylüyorum size. Arkadaşlar e, Creative modda böyle şehir yaratacağız, tamam mı? Aklınıza gelen ne varsa yoruma yazın. Ben de hepsini hepsini yapacağım, tamam mı? Aklınıza gelen ne varsa hepsini yoruma yazın, tamam mı? Ne varsa yoruma yazın aklınızda. Ben de hemen onu yaparak e, sizleri sevindiririm yani. Nasıl bir e, hastane yaparım mesela ve, ve vesaire falan. Köprü, Boğaz Köprüsü, İstanbul'un Boğaz Köprüsü'nü yaparım. Bir güzel yapıyorum. Görmeniz lazım. Şimdi şuradan et alalım. dokuz tane yeter bize. E, balta alalım. Kazma da olur. Balta alalım. Tamam. Hadi gidelim o zaman odun kesmeye. Sizler de videoya like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Like atın, like atın, like atın.
Siz de beni izlerken hemen biz de ağaç kasmaya başlayalım arkadaşlar yani. E, hadi bakalım bodrum kat yapacağız. Bakalım neler olacak. E, böyle odalı şekilli mekilli yapmayı düşünüyorum. Bir de arkadaşlar meşale bulmayı çok istiyorum. Çünkü meşale bulursam e, ay meşale diyorum, kömür bulursam e, meşaleler yapacağım ve o tarlayı, evimi falan aydınlatacağım. Ev karanlıkta çok kötü duruyor yani. O yüzden e, yapabiliriz belki. E, bu videoda şimdi arkadaşlar yeni başlayacağımız seriye seriye ne yapacaklarımı yazı, yazın, tamam mı? Minecraft'ta ne yapalım? Neler yapalım diye yazın, tamam mı? Yazmazsanız bak çok üzülürüm. Yoksa ben de e, boş boşuna bir şeyler yaparım artık. Neyse. E, şuradan hemen yemeğimizi de yiyelim. Pişmiş koyun etini yiyelim. Koyun koyun güzel güzel yiyoruz maşallah. E, koyun da bizi yemez inşallah. Hadi bakalım. <laughs> Koyun da bizi <laughs> koyun da <laughs> koyun da bizi yemez inşallah. Neyse. Ha arkadaşlar burada Kurban Bayramınız yaklaşıyor. Ee, ben Kurban Bayramınızı mübarek ederim de. Yani ben Kurban Bayramı'nda arkadaşlar köye gidebilirim. Yani köyde olacağım. Çünkü niye? Köyde ekinlerimiz var, tarlalarımız var, işte Kurban Bayramı falan filan. Yani o yüzden size buradan e, direkt Kurban Bayramımız mübarek olsun diyorum. Gelecek Kurban Bayramı'nda mübarek olsun. Neden? Çünkü ben köyde ol- olacağım. O yüzden yani e, Kurban Bayramımızı kutlayamam. Belki geldiğim zaman kutlarım. Yani Temmuz'un ortalarında köye gideceğim. E, Temmuz'un ortalarında köye giderken de nasıl diyeyim size, iki ay yok olacağım yani. iki ay video yok size. Hayırlı olsun bana. İzlenmelerim sıfır olacak. Oh oh mis. Her şey yeniden. Oh. İzleyin lan videomu. Allah Allah. Neyse. Videomu izleyin de benim de izlenmeler artsın yani, tamam mı yani? Allah Allah, izlenmeler artsın yani arkadaşlar. Bakın beni çok üzüyorsunuz. Çok çok ayıp oluyor. Şimdi gece oldu inşallah e, şeyler gelmez. Zombiler falan. Hemen şuradan iki tane daha. Tamam, bunlar yeter herhalde. Bizim ev neredeydi lan? Ee, şu, şuraya, şuraya doğru gidelim. Oğlum bir dakika lan, bizim ev nerede arkadaşlar ki? Ha buradaymış, tamam. Evim evim canım evim. İnsanın evi gibisi yok ha. Dur şöyle dalalım içeri. Şöyle aşağı dalalım. Wow, wow. Evet, mükemmel yiyor. Mükemmel yiyor. Evet, bir Emrullah atasözü der ki mükemmel yiyor. Şöyle hızlanalım. Bakalım. Ee, bakın arkadaşlar evim böyle e, kapkaranlık diyor, duruyor yani. O yüzden ben de şey alacağım. Hemen gidip yatalım şimdi. Ee, şey yapalım. Bodrum katımızı yapalım.
Haydi başlayalım şuradan kazmaya arkadaşlar. Ben şimdi birazcık yaptım yani e, otuz üç tane de şey topladım. E, meşale topladım. Evin kenarına da falan koyacağız. Evi de böyle şey yaptım yani. E, deştim yani burayı. Hadi bakalım. Deşmek demek arkadaşlar şey bu arada. E, orayı açmak. Yani kazmak işte, anlayın ya. Allah Allah. Kazmak diyelim biz ona. Her neyse. Şimdi şu, bu odayı büyük bir oda yapmak istiyorum arkadaşlar. E, hadi bakalım. Sizler de bana destek olmak isterseniz videoma like atmayı unutmayın. Yani like atın lütfen, like atın, like atın, like atın. Evet, hadi buraya kazalım. Hemen hızlıca. Ananı satayım. Bu ne ya? Kapat kapat şurayı kapat. Heh. Lan neresiymiş burası ya? Açsak. Ne oluyor ki? Ne var burada? Su mu var? Aa dur. Bekle. Bekle bekle. Lan dur tamam. Allah Allah. Gidiyoruz bekle. Biz nereye kadar kazmışız kardeş? Bir dakika şu. Abi bir açıl mı? Buraya kadar mı kazmışız? Yok anasını. Yok ya. Bakayım. Yo, biz buraya kadar kazmamışız. Orada su var, anladım. Orada su var da biz buraya niye girdik? Biz ne yaptık ya? Allah Allah. Neyse dur şunu kazalım. Oğlum bizim küreğimiz var. Kaz bunu. Bunu da kaz. Al lan al al, ne oldu lan? Şunu da alalım. Al yine çıktım, al. Al, ne yaptın şimdi, ne işe yaradı bu? Kardeş bu su nereden geliyor? Acaba şuradan mı geliyor? Oradan da gelmez de. Neyse ya, biz öbür taraftan da açarız kardeş yani, size ne? Değil mi arkadaşlar? Öbür... Ha, buradan mı geliyor? Bir dakika bir dakika. Yo. Buradan gelmiyor, buradan geliyor su. Kapan bir. Sen mi kapan? Kapan sen. Bak şimdi sana ben kapanış yolu göstereceğim. Bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Bir dakika bir dakika. Lan kapan. Ha, kapandı. Bu kadar mı? Bitti. Allah Allah. Neyse hemen şunu kıralım arkadaşlar. Ee, buradan açsak bir şey gelir mi buradan? Yok, buradan gelmez herhalde. O yüzden kazmaya başlayalım buradan. Hemen bakalım arkadaşlar. Burayı ben oturma odası yapmak diye düşünüyorum. Yani buraya yatma falan. Artık yani buraya taşınmıyorum. Taş, buraya da bir tane yatak koyarım yani. Hadi bakalım. Allah, kazma kırıldı. Kazma. Niye kırdın? Neyse hemen kazma yapalım. Video kaç dakika oldu lan? üç dakika. Bekle. iki, üç, beş, yedi. Oha.
Evet arkadaşlar, tabii ki de yeraltı bodrumu tamamladım. Burada da tabii meşaleleri falan yaptım ama bodrumu size göstermeden önce hemen şunları almam lazım. Odun yetmez diye bir, e, birkaç tane daha odun taşıdım ama odunlar yetti yani. Bakalım e, bodrum katımız nasıl olmuş, hemen size onu göstereceğim. Bakalım bunları tamamen alıyor muyuz? Alabiliyormuşuz, tamam. O zaman buradan çıkıyoruz ve buraya bodrum kata iniyoruz da inemiyoruz. Niye inemiyoruz? Heh, şimdi inebiliyoruz. Hemen buradan aşağıda inelim ve ta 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 tam dandırdım dandaradam. Ee, arkadaşlar burayı beş oda yapacağım. Yani şu anlık iki oda ama beş oda yapacağım yani burayı. Hemen şöyle alalım yani şu sandığımızı. Şunları şimdi boşaltalım hepsini şuraya. Bunu al, bunu al, bunu al, bunu da al, al bunu. Bu da önemli, bu yok, bu önemli değil. Bunu da al, bu da önemli. Bunu da al, bu da kılıç bende kalsın. Bunu, bunu da al, bunu da al, bunu al. Bunu da al, bunu da al. Sonra bunu da al, bunu da al. Bunu da alsana. Niye almıyorsun? Al sana hediyem olsun, hediyem olsun. Bunu da yok, bu. Bunu da al, bunu da buraya yerleştir. altmış dört tam oldu. Bunu da buraya koy. Ve bunu da buraya koy ve tam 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 mis gibi oldu arkadaşlar. Tabi buraya taşınacağım yani. Hadi bakalım arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, böyle videonun daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.